Bu kadar ciddiyet yeter.
Aynen.
<laughs> Sana ne Bizans İmparatorun nerede yaşadığından be abi.
Neredeymiş bir açıkla da. Ya ne bileyim abi, nereden geldi aklıma?
Üstünden geçmiş 1600 yıldır inşallah.
Şey yani 1600 1600 1400 yani 1453.
1600'dür. Yok. 1600 çok oldu. 1400 doğru, 1600. 3000 olur o zaman.
Tabii o zaman.
600 yıl geçmiş.
Ver oraya da bir şeyler.
600 yıl geçmiş.
Aynen.
Matematiğime şey yapayım.
Ne 600 yıl lan, manyak mısın?
Oğlum 1400 üzerine 600 koy 2000, 20 daha koy 2020 işte. Matematik düz abi. 1453'te fethetmedik mi biz burayı?
Tamam.
Hadi de ki düz hesap 1400'de.
Tamam.
Üzerine 600 yıl daha koyarsan 2000 yapar.
2000.
20 yıl daha koyarsan 620 yapar.
Ha tamam, o aradaki tamam lan, neyse siktir et.
Amına koyayım. <laughs>
Cumhuriyet zaten 1923'te.
100. yılını kutlayacağız daha bu sene.
Ha, doğru lan.
1453'ten ama Osmanlı 700 yıl yaşadı.
Hayır, 600 yıl.
1600 yıl değil, 700 yıl.
600.
Hadi 630, seni kırmayalım.
100 <laughs> yıl ne ki amına ki.
100 yıl dediğinde ki bir insan ömrü bile değil.
<laughs>
<laughs>
Boş keseden ver tarihi.